Merhaba. Parmak işareti. Vajinoplasti ameliyatı sonrası ertesi sabah taburcu olmak mümkündür ve kişinin şehirler arası seyahat etmesinde karayoluyla veya hava yoluyla herhangi bir sakınca yoktur. Vajinoplasti ameliyatı sonrasında eğer hekiminizin önerilerine dikkat ederseniz, ağır kaldırmazsanız, kabızlık problemi gibi sarkmaya neden olacak sorunlar yaşamazsanız tekrar vajinada sarkma olması ve tekrar ameliyat olma durumu söz konusu olmaz.